Bilmiyorum abi. Para yok, pulu yok.
Evet abi.
Sıkışıkız.
Bunun sebebi ne?
Covid.
Başka insanlar mutlu mu mutsuz mu abi?
Mutsuz.
Evet, neden abi?
Millette para yok önüne.
Peki para olması için ne yapabiliriz?
Hastalık geçmesini bekleriz.
Ya geçmezse ne yapacağız?
Kaderimiz.
Efendim?
Bilmiyorum valla.
Hastalık geçmezse hiçbir fikrin yok yani.
Hiç yok.
Sen şu anda bugün çaycı sattın değil mi? Allah bereket versin.
Satmadım. Adam maaş çekince açtı.
E ya vermezse maaş çekince?
Canına da vermedim ki.
Ne yaptın?
Canına da vermedim. Canına dükkanda. Ben de göze baksana.
Ha, sen adama satıyormuş gibi yaptın. Ha, ben de dedim sen bana dedin ya çaycıyı bıraktım dedim bana.
Yok. Aylık altında verecekmiş.
Ama sen çayı vermedin. Kaçı sattın abi?
Bilmiyorum. O üstündeki fiyatı sattım ben.
Hiç üstüne kar koymuşsundur sen.
O da
Ya bırak abi, şofbeni 150'lik şofbeni 5'te sattın ya.
O başka başka.
Kral. Bir şey daha soracağım. Var mı bir hayalin? Ne olmak istiyorsun? Neden? Aha, tesbih gitti. Orijinal gümüş arkadaşlar bakın. Abimiz sahte tesbih takmaz.